Rüyada heybe görmek, ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Heybe görmek, bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? hayatımı etkiler mi? Rüyada heybe görmek Heybe rüyada heybe ve hırç görmek, kendi mali ise, kederden kurtulmaya delalet eder. Bir baskı rivayete göre de, rüyada heybe görmek, iki erkek kardeşe, kan kocaya, İki çocuk ay ya da iki orta gay isaret eder. Bazen heybe. Devamını, rüya tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıyı linki tıklayın.